Üçüncü dakika bitiyor. Paslaşarak kısa mesafeli pasla hareketlendirdi Trabzonspor. Burak Yılmaz ceza alana baktı. Yaptı ortasını içeriye doğru. Oyun devam etti bu pozisyonda. Uğur yardımcı hakeme itiraz ediyor. Oyun sürüyor. Penaltı beklentileri vardı Trabzonspor oyuncuların. Pereira. Okay. Bu dakikalarda tempo yüksek. Burak Yılmaz pas bekliyor. Burak'ın koşu yoluna doğru offside bayrağı kalkmadı. Burak sokuluyor ceza alanına. Gol pozisyonu çaprazda vurdu ve gol attı. Burak Yılmaz golcü sahnede. Trabzonspor 1-0 önde 13. dakikaya girdiğimiz anda. Burak Yılmaz'ın bu sezon 10. golü böyle hareketlendi. Topun son oynandığı an. Serkan Olguncan yardımcı hakem çizgide koşmaya devam etti. Burak Yılmaz'ın bu golüyle Sivas'ta Trabzonspor 1-0 önde. Hakan ortaya döndü. Kone'nin koşu yoluna. Kone tekrar alabilirse yardımcı hakemin bayrağı kalktı, oyun devam ediyor. Muhammed şimdi şut ve gol! Muhammed attı. Muhammed attı. Durum 1-1 oldu. 32. dakika Muhammed Demir. Son müdahalenin Ali Palabıyık Trabzonsporlu oyuncudan olduğunu işaret ediyor ve golü veriyor. Yardımcı hakeminin önce bayrağı havaya kalkmıştı ama Ali Palabıyık oyunun devam etmesini istedi. Aruna Kone üstten out. Aruna Kone kafayı vurdu, üstten out. Sivasspor'un baskısı var bu dakikada. Orta geliyor içeriye doğru. Ceza alanı içi. Oyun sürüyor. Castillo Hakan karşılıyor. Şimdi içeriye girdi. Castillo ceza alanı çizgi üzerinde çeviremedi. Rıdvan. Oremir hata destek. Oremir'in koşu yoluna. 4 oyuncu var içeride Sivasspor'dan. Orta. Ceza alanı Aruna Kone. Kimse dokunamadı. Yine penaltı beklentileri Sivassporlu oyuncularda. Kuçka derinlemesine topuk pası Yusuf. Sağ kanada geçti top. Şimdi Pereira. Orta hazırlığı. 4 Trabzonsporlu içeride. Çizgiye indi Pereira. Yaptı ortasını. Ceza alanı dışına açılan top. Mas vurdu, savunmadan döndü. Bir şut daha direkten döndü. Tehlike sürüyor. Kuçka'nın şutu da direkten döndü. Ceza alanı içi. Trabzonspor tehlikesi orta. Okay ve gol! Okay Yokuşlu ve top ağlarda. Trabzonspor 2-1 önde. Dakika 83. Golün öncesini hatırlatıyoruz. Önce Mas vurdu. Savunmadan dönüyor. Kuçka son derece sert bir şut direkten oyun alanına döndü. Sonrasında Damdoy ortayı böyle yapıyor. Okay çok uygun durumda. Kafayı vuruyor ve 2-1.
Taç atışı kullanıldı. Kone ceza alanı içinde dönmek istiyor. Aruna Kone açı bulmak istiyor. Kone. Gözler yeniden hakeme dönüyor. Oyun sürdü. Sivas'ta maçın sonucu Sivasspor 1, Trabzonspor 2, 3 puan Bordo Mavililerin.